Evet arkadaşlar, şimdi fotoğraftan uyarlayarak yaptığım modelin çıktısını alacağız beraber. Şu şekilde şimdi desteklerini temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi modelimizin desteklerini sökeceğiz. Evet arkadaşlar, şu şekilde temizledim. Şimdi hangi fotoğraflardan modellediğimi size ayrıntılı bir şekilde anlatmak için burayı bir topluyorum. Evet arkadaşlar, ben bu bibloyu modellerken bu fotoğraftan feyz aldım. Bu fotoğraf vardı elimde. Bunu aldım. 3 boyutlu modelledim bu şekilde. Bunu yaparken de hatta şurada bir çantam takılıydı. Onu da istemedim. Tabii ki sizin de istekleriniz doğrultusunda her türlü tasarımı yapabiliriz. Son halde böyle oldu. Ben 15 santim baskı aldım. Çok bayıldım. Çok ayrıntılı ve güzel oldu. Tam hayalimdeki gibi oldu. Tam o sahil anısını masama hediye olarak koyabileceğim bir şey oldu. Tüm detayları mevcut. Şu şekilde koyduğumuzda aynısı arkadaşlar. Tüm detaylarıyla. Siz de sipariş vermek isterseniz bana DM yoluyla ulaşabilirsiniz. Sizinle birlikte 3 boyutlu modelleme yapıp sonrasında baskılarımızı alabiliriz. Bu 15 santim şu an elim kadar. Siz de istediğiniz gibi tabii ki baskılarımızı alabiliriz. Şu şekilde son hali.